altı Şubat tarihinde yaşanan depremlerin ardından Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanımızın vizyonu ile Kahramanmaraş deprem konutları yapımına hız kesmeden yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Amacımız güvenli ve kaliteli konutları inşa ederek depremzede vatandaşlarımızın en kısa sürede yuvalarına kavuşmalarını sağlamaktır. Kahramanmaraş genelinde şu aşamada emlak konut olarak on dokuz bin bağımsız bölüm e, inşaatımız devam ediyor. Gece gündüz çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Merkezdeki birçok alanımızda çalışmalarımız tamamlandı ve yeniden yaşam başlamış bulunmakta. Hedefimiz Doğukent bölgesini de Ve yine bu bölgeye yakın alan, alanlar, alanlardaki e, konutlarımızın inşaatını da inşallah bir an önce bitirip vatandaşlarımıza teslim etmek. Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda Kentsel Dönüşüm Başkanlığımız tarafından önümüzdeki süreçlerde bu bölgenin de kural çekimleri başlamış olacak. E, şu anda bulunduğumuz bölgede yirmi beş adet konut, üç tane ticaret olmak üzere toplam yirmi sekiz adet bloğumuz bulunmakta. Bunun dört yüz yetmiş dört adedi konut, kırk iki tanesi ticaretten oluşmaktadır. Toplam bağımsız bölümümüz beş yüz on altıdır. E, bulunduğumuz bölgede e, vatandaşlarımızın e, daha rahat, konforlu alan ol-, olabilmesi için on üç bin, yaklaşık on iki on üç bin metrekare kadar yeşil alanımız, yirmi sekiz bin metrekare yapısal peyzajımız, e, yine buna birlikte yine vatandaşlarımızın zaman geçebileceği bir adet fitness, çocuklarımız için yine iki adet çocuk oyun alanı ve artı üç metre yürüme alanından oluşmakta projemiz. Projemiz, e, sona doğru gel, e, geldik, yaklaştık. Hedefimiz yıl sonuna doğru vatandaşlarımıza teslim edip yaşam alanını sağlamaktır.